Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Gel, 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 gel. Biraz daha ileri al. İleri, ileri. Ta- tamam, tamam, harika. Hop deyince indir, tamam mı Fiko?
Hop deyince anladım.
Ya Nuri, ben bugün kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki üstümde kara bulutlar dolaşıyor.
Ee, Hulusi, Hulusi çekil oradan, çekil. Hop hop.
Ha hop dedi.
Aa!
Ne yaptın Fiko? Kaldır çabuk, kaldır.
E hop demedin mi? Dedin.
Hop demedim.
Dedin.
Hop dedim.
Demedin. Hop.
Hulusi'cim iyi misin ha?
Ben kimim? Kimim ben?
Ah be Fiko, ah!
Aha, Fiko muyum ben? Ben Fiko'yum.
Hayır, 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 sen Hulusi'sin. Ee, hop deyince kafana çelik kasa düştü. <laughs> Eyvah!
Hop mu?
Ha biri hop dedi.
Kötüyüm ben, en kötüyüm.
Hey!
En kötüden bile daha kötüyüm. Kötüyüm ben, çok kötüyüm.
Hey!
Kafana kaynar sular döküyüm. Ben sana buna ona şuna kötülük yaparım. Ateşle yakarım, yan gözle bakarım. Yaparım, yakarım, batarım, sakarım. Bir düşerim, bir kalkarım. Hoppi, kötüyüm ben, en kötüyüm.
Hey!
En kötüden bile daha kötüyüm. Kötüyüm ben, çok kötüyüm.
Hey!
Kafana kaynar sular döküyüm. Yeah.
Efendimiz, döküyüm diyorsunuz ama dökeyim demeniz lazım. Yanlış söylüyorsunuz.
Hmm, öyle mi? E, teşekkür ederim beni aydınlattığın için.
Bir şey değil.
Bir de bir şey olsaydı ha! Götürün şunu! Ceza olarak tahtaya on bir kere döküyüm yazsın. Sonra da dil bilgisi sözlüğüne çevirin çabuk!
Hayır, durun, tamam, dökeyim, dökeyim, doğrusu dökeyim.
<laughs> Son iki, üç, beş.
Bak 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 bak. Tavuğum ben, tavuğum. Bak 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 bak.
Hayır Hulusi, sen tavuk değilsin. Sen Hulusi'sin. Hulusi, tamba tumba çilekli pasta desene.
Aa, ben tavuk Hulusi'yim. Tamba tumba çilekli tavuk. Bak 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 bak.
<laughs> Tavuk olmuş. Gel bili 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 bili. <laughs>
Fiko hemen buradan uzaklaş yoksa seni pataklamak zorunda kalacağım ha.
Ya benim ne suçum var ki abi ya?
Üzerine kasayı düşürdün, daha ne olsun ha? Kafasını çarptığı için de şimdi kim olduğunu şaşırdı çocuk.
Döndü, döndü, döndü ve durdu. Evet, <laughs> işte bugünkü kötülüğüm. Bulutları yok etmek. Bulutları yok edince yağmur yağmayacak. Yağmur yağmayınca bütün bitkiler yok olacak. Meyve sebze üretilemeyecek. Herkes vitaminsizlikten yorgun düşecek.
İşte çocuklar, Çıbanbaşı'nın bulutları yok etmek için kocaman bir zeplin yaptırdığını biliyoruz. Sizin göreviniz bulutları yok etmeden o zeplini bulup balonunu patlatmanız. Unutmayın çocuklar, meyve sebzeler, ağaçlar, çiçekler, bütün bitkilerin geleceği sizin ellerinizde. Bu karpuz kendini on beş saniye içinde imha edecektir.
Vay, Nuri ve Tavuk Hulusi, ne haber? <laughs> Gel bili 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 bok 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 bok. <laughs>
Fiko, bizi oyalama lütfen. Hemen gitmemiz lazım, çabuk.
Tamba tumba koşar adımla. Fiko al.
Durun ya, daha karpuz kesecektik. <laughs> Oh, karpuz da bana kaldı. Aa, saatli karpuz ya, ne güzel. Üç, iki, bir. Oh.
Hadi hemen yelkenliğe binelim. Yeterince rüzgar var. Arabalardan daha hızlı gideriz.
Evet, bir an önce profesör amcaya danışmalıyız. O bize gereken araç gereçleri temin eder.
İskele alabanda.
Yelkenler fora!
Çekilin yoldan, geliyor kaptan.
Kaptan benim, sen Miço'sun.
Hayır, sensin o.
İşte ben, ben Çıbanbaşı ve bu da bulutları yok edecek buhar makinesini taşıyan kötülük zeplini. Alkış. Ay, burası da bayağı yüksekmiş.
Korktunuz mu efendimiz?
Ne korkması? Ben hiçbir şeyden korkmam. Herkes benden korkar. Şişme su havuzunu açın, atlıyorum.
Şişme su havuzu mu?
Bir,
Şişme su havuzu getiren oldu mu?
iki,
Kova var, olur mu?
üç.
Efendimiz iyi misiniz?
Ay, kafamdaki ne?
Kova efendimiz.
Aferin kova. Aferin.
Ya yine mi bu çocuk?
Çocuğa laf edeceğine bir çözüm bul.
Sen bul. Kaptan benim diyen sendin. Sen bul çözümü.
Bence nefesimizi boşa harcamayalım çünkü lazım olacak.
Neye?
İşte buna. Hadi durma, sen de üfle.
Demek bu kadar yolu üfleye püfleye geldiniz. Çok yorulmuşa benziyorsunuz.
Çocuklar, Çıbanbaşı'nın zeplinini durdurmanızı sağlayacak olan araç hazır. Aa, uçan balon! Hadi hemen bu yeni aracınızı atlayın ve Çıbanbaşı zepliniyle en yükseklere çıkmadan onun zeplininin balonunu patlatın.
Kötüyüm ben, en kötüyüm.
Hey!
En kötüden bile daha kötüyüm. Kötüyüm ben, çok kötüyüm.
Hey!
Kafana kaynar sular döküyüm.
Ya bizim hiç hızlı bir aracımız olmayacak mı?
Bakın babam ayar düğmelerini koymuş. Biz şu anda turistik gezi seviyesindeyiz.
Başka hangi seviyeler var?
Turistik gezi, normal, hızlı, daha hızlı, bir de view.
View mu? View ne ki acaba?
E, deneyelim görelim ha.
Efendimiz, uçan balonların taşıdığı bir sepet bize yaklaşıyor.
<laughs> Benim devasa korkunç zeplinime karşı uçan balonlar ha?
Ama çok hızlı geliyorlar efendimiz. Viu diye geliyorlar.
Viu diye mi geliyorlar? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Bittik biz, bittik. Viu diye geliyorlarmış. <laughs> Sersemler, boş konuşacağınıza buhar makinesini onlara doğrultun ve ateşleyin.
Hemen efendimiz.
Ne oluyor ha? Ne oluyor?
Bu duman da ne böyle?
Yükseliyoruz.
Ne yapacağız Nuri?
Bilmiyorum, kontrolden çıktı.
Benim bir fikrim var. Tam üstüne denk gelinceye kadar bekleyin.
Yükseliyorlar efendimiz.
<laughs> Bye bye.
Bekle. Bekle. Şimdi kes.
Ay, <laughs> ne oluyor?
Efendimiz, Zeppelin'in balonu delindi.
Zepzeplin'in balonu mu delindi? Kim deldi?
Biz deldik. Doğaya zarar veremeyeceksin hain çıbanbaşı.
Aferin, deldiniz de hep beraber düşüyoruz. Buna ne diyeceksiniz?
<laughs> Bizim paraşütlerimiz var. Atlayıp kurtulacağız. Sen de bu korkunç makinenle yere çakılacaksın. Hulusi, paraşütleri ver.
Paraşütler? Ee...
Hulusi?
Tuğba kızım atlayın.
Bu babamın sesi. Atlayın çocuklar. Kapı şurada.
Hadi. Hop!
Durun, durun, yakalayın.
Profesör çok sallanıyor.
Dengeyi sağlayamıyorum. Dört kişi fazla geldi.
Baba, iyi ki geldin de sen nereden çıktın?
Paraşütleri unutmuşsunuz, peşinizden geldim. Aa, sallanıyor mu?
Sıkı tutunun.
Aa!
Çabuk yerdeki adamlarımı arayın. Şişme su havuzunu açsınlar. Atlıyorum. Ben inene kadar açsınlar. Ara çabuk. Haydi hopa.
Alo? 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 O ses neydi ya? Patron yine kovaya girdi. <laughs>
Aa! Dikkat, ağaca çarpacağız.
Sıkı tutunun, iniyoruz.
Ee, iyi misin kızım?
Ben iyiyim baba.
Hulusi ne yapıyorsun orada?
Elmayım ben.
Elma mı?
Evet, ben kırmızı bir elmayım. Eyvah, yine kafasını vurmuş anlaşılan.
Bak Elma kardeş, gel bak seni Çilek kardeşle tanıştıracağım ben.
Bak Armut profesör de burada. Gel hadi gel.
Sensin Armut.
Ee, özür dilerim profesör amca. Ben şey anlamında, meyve anlamında şey etmemiştim. Yani <laughs> kavun olur mu?
Hadi.
<laughs>
<laughs>